Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler istemem sensin yarim. Dünyaları verseler istemem. İlle de Hataylı gelin, değil mi efendim?
Aynen öyle abi.
Kemani özel getirdik efendim. Türkiye'mizin her kasetinde imzası olan Şenyaylar ailesinden Özcan Şenyaylar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun. Evet efendim. Bu güzel mekan sevgili hemşerim Abbas kardeşimizin, etçiler kralı, adam gibi adam kardeşimizin evi. Niye eve geldik? Çünkü dostlara dedi ki ben etçiyim. O etlerimi hem size hem gelen dostlarıma böyle güzel bir ziyafetle evde hem konuşuruz, sohbet yaparız, hem de anlatırız, şarkımızı söyleriz, ilahimizi söyleriz. Çünkü Ramazan geliyor. Allah kabul etsin cemi cümle, bütün Müslüman kardeşlerimizin. Alkışlayalım Türkiye'mizi. Eyvallah. Evet efendim. Hatay'ımızın gülü demişler ona. Etçiler kralı, adam gibi adam olan sevgili Abbas Özel. Kendi soyadını böyle güzel firma olarak Özel Et. Yani firması hakikaten yıllardır burada, 2005'ten beri onu tanımayan yok.
Efendim ne mi yapıyor? Tavuk, dana, kuzu, balık, ördek, bu hizmetlerini, et ürünlerinin tüm hizmetlerini yıllardır kurduğu, soyadını taşıyan özel et firmasıyla bütün restoranlara, bütün bazı marketlere, her tarafa hizmet yapıyor. Onun gururunu yaşıyorum diyor. Şimdi dostlarla beraber önce yemeğimizi yedirdi bize, yedik. Allah Allah. Tavukları pişirmişim. Yanına böyle danalar. Allah Allah, yedik içtik. Sonra böyle içecekler kaldı burada. Ve de dostlar burada. Hepsi burada. Esselamun aleyküm. Merhaba. Nerelisin?
Şırnaklıyım.
Şırnak. Selam buradan. El salla.
Şırnak'a selam.
Tanıyalım seni.
Ben Musa Yeşilmen.
Vay Yeşilmen. Helal olsun sana. Neresi olursa olsun bizim. Hepsi kardeş evvelallah. Değil mi efendim? Sen.
Ben de Şırnaklıyım, Efrem Tanzi, aslım İdilliyim.
Allamak. Selam söyle buradan.
Aleykümselam herkese. Bütün insanlara selamlarımı söylerim.
Sağ olasın. Baba.
Ben de Emin Savaş.
Ebu Sakal.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Ben de Emin Savaş. Şırnaklıyım.
Sen de Şırnak.
Şırnaklıyım.
Maşallah, maşallah.
Abbas'ın dostuyuz.
Vallahi ne güzel.
20 yıldır tanışıyoruz.
Nasıl bilirsin Abbas babayı?
İyi bir insan.
Hep et yedirir.
Hep et yedirir.
Bir gün rahmetli Nuray Hafiftaş, Allah rahmet eylesin. Gani gani. O ve Gökhan Güney sağ olsun tabii. Baba bizim geldiğimizi duydu. Bir işlette bir yeri vardı, ne güzel değil mi? Evet, güzel bir Adana bir tepsi yapmış bize. Hii, parmaklarımızı yaladı. O ne biçim tepsiydi ya?
Evet, Hatay tepsisi hemşerilerime özel yapmıştım.
Vallahi billahi.
Evet.
Gökhan Güney diyor ki her zaman beni oraya götür. Hemşerimizin yanına böyle bir tepsi kebabı yapsın bize. Değil mi?
Evet inşallah.
Güzel.
<laughs> Evet.
Niye bugün yapmadı?
Ya bugün grill yaptık arkadaşlar.
Yine ben onunla yedim. Yine ben onunla yedim.
Vallahi.
Abbas'la ha. Hem yumurtalı.
Helal olsun sana.
Helal.
Evet baba sen?
Ben de Halat Emin. Kuzey Irak'tan geliyorum, Zaho'da.
Vay canım kardeşim.
Ha, ben de Abbas'ın bir arkadaşıyım.
Ne güzel.
Evet.
Selam söyle Kuzey Irak. Erbil mi?
Ya yo Zaho.
Ha, Bağdat tarafı.
Zaho'da herkese selam söylüyorum. O Kuzey Irak'tan herkese.
İbadet'in hamamları. Özcan Şenyaylar zaten her evde, her kasette, her yerde imzası var. Ya Özcan Şenyaylar.
İftarlar diliyorum. Tüm Türkiye'ye hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Aynen efendim, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet baba sen zaten Hatay'ın kralı, değil mi?
Evet, ben Abbas Özelet.
2005'ten beri hiç bağlasan durmaz derler. <laughs>
Evet, şimdi ben bütün başta Hatay olmak üzere bütün Türkiye'ye selam gönderiyorum.
İyi Ramazanlar.
Yarın veyahut da öbür gün Ramazan başlıyor herhalde. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Ama yayında zaten yayınlandığı zaman bu herkes iftarını yapmış olacak. Onun için hayırlı Ramazanlar diyoruz bütün Türkiye'mize, bütün Müslüman alemine efendim. Sana geleceğiz daha sonra. Evet, bu da bizim İskenderun'un gülü. Evet, Hatay.
Evet, ben Acip.
Acayip.
Acayip diyorlar. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Burada Yunus Baba ile olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Genellikle de mümkün olduğu kadar Abbas kardeşime de başarılar diliyorum. Et deyince Abbas.
Evet.
Her zaman Abbas'ın özel et.
Özel et, soyadını taşıyan hem de.
Özel et. Hem de özel soyadını taşıyor. Özel etten alıyoruz. Yıllarca tanıyoruz. Başarılar diliyorum.
2005'ten beri kolay değil. Evet baba, şapkanı yesinler.
<laughs> Şapkanı.
Nerelisin?
Ben Mardinliyim.
Mardin. Ya Mardin, evet.
Abbas abi arkadaşıyız. Bizi bugün bize et yaptı. Geldik.
Neydi ya, ne güzeldi ya. Oo.
Ne güzel etler yaptık. Yedik. Herkese selam.
Hem tavuk hem et yedik baba. Allah'ım selam söyle, el salla.
Herkese selam.
Evet. Sen söyle bakalım.
Ben de Mardinliyim.
Sen de söyle. Evet.
Herkese selam söylüyorum. Ramazan Bey, Ramazan'ı mübarek olsun. Şey yapsın inşallah.
İnşallah. Mardin neresinden?
Midyatlıyım ben.
Midyat, selam.
Selam olsun.
Evet.
Benim ismim İzzet Bulut. Abbas'ın komşusuyum.
Evet.
Tüm İslam aleminin Ramazan'ını mübarek olsun diyorum. Ve
Komşusu diyorsun, burada mı oturuyorsun?
aynı binanın arka tarafında benim terzi dükkanım var. Üst katımda da Abbas oturur.
Vay vay.
Şimdi bütün İslam aleminin Ramazan'ını hayırlara vesile olsun ve bütün savaşların, musibetlerin dünyamızdan bir an önce bitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Durulması inşallah. Tabii barış. Nerelisin?
Denizli'nin Çal kazasındanım.
Denizli Acıpayam arası Belam. Biliyorsun o şarkıyı.
Biliyorum.
Kim söylerdi?
Özay Gönlüm.
Allah rahmet eylesin.
Allah ona da gani gani rahmet eylesin.
Aynen. Efendim bir gün yine Müslüm Baba'yla beraber Denizli'de program yapıyoruz. Orada kocaman bir saat var baba, biliyorsun değil mi? Saat ama her saat başında bir horoz koymuşlar oraya, öter. Her saat başında saat 1 falan. Gitti göre biz yemek yerken baba dedim, ne oldu evlat dedi.
Rahmetlinin
Kimin? Ha, Özay Gönlüm ha. Ben Müslüm Baba'dan bahsediyorum. Ona da Allah rahmet eylesin tabii. Gani gani. O da süper insandı. Tepsi tepsi fındıklar değil mi? Aa, baba dedim. Ne oldu evlat dedi yemek yerken. Bak dedim orada ne var? Ne olacak ulan burası dedi. Deniz horozdur tabii o dedi. Peki o horoz ama ne yapıyor o horoz biliyor musun dedim. Ne yapıyor dedi. Her saat başında saat 1. Allah Allah. Bekleyelim bakalım ulan sen yalan söylüyorsun. Vallahi dedim ya. Bekledik. Bir baktım tam saat geçti 1-2 oldu. Allah Allah tam zamanında öttü evlat. Dedim onu ayarlamışlar ya sen esnaf zannediyorsun dedim. <laughs> Evet baba anlat bakalım. Hatay Spor'dan memnun musun?
Hatay Spor bu sene, giden sene çok yüzümüzü güldürdü ama bu sene son maçlarda herhalde iyi değil.
Yok yok iyi be.
Hı?
Oo. Daha dün girdi lige. 6. sırada daha ne istiyorsun?
Ama birinci, biz şampiyonluk bekliyorduk Hatay Spor'dan.
İskenderun Spor da böyle. Yok yok olmaz öyle büyük kafalar varken.
Olmaz.
Bekleme. Yok yok düşmesin de değil mi? Şimdi 2005'ten beri ne yaptın sen? Mesela bir işlette bir tane vardı firma. Ondan sonra şimdi başka bir firma. Neler yapıyorsun?
Hep aynı firmadan. Zamanında Bilişlet'te bir tane kasap, bir tane market vardı.
Evet.
2016'dan sonra da toptancılığa başladım. Ondan sonra da hep toptancılık yapıyorum.
Mesela toptan nedir? Ne yapıyorsun?
Ya toptan sadece restoran ve marketlere et veriyorum.
Oh.
Yani privat, yani özel olarak evlere et vermiyorum. Sadece restoran ve marketlere.
Peki sen bazılarını sen mi kesiyorsun yoksa hazır mı gidip alıyorsun?
Kesip aldıklarım da var, hazır gelenler de var. Hepsi var, mevcut.
Nasıl gidiyor?
Et olaraktan hepsi var.
Minibüslerin var tabii.
Evet tabii et arabası, dolaplı et arabalarım var.
Maşallah.
Dolapsız arabaya zaten et koymak Almanya'da yasak.
Aa, tabii ki.
Yani 10.000 euroluk et koysan hepsini atarlar dolapsız olunca. Her şey dört dörtlük
Ne güzel. Düzen güzel. Helal olsun.
şekilde yani yerlerine ulaştırıyoruz inşallah.
Ama peki o aküyle mi çalışıyor arabanın?
Hayır, dolabı arabanın ekstra motoru bağlı.
Ekstra.
Ekstra motoru var.
Süper. Yani bir arıza olmaz.
Yani olsa da içerisi soğuk oluyor zaten. En yakın zamanda tamirata gitmesi gerekiyor.
Vay be, helal olsun. Kaç çocuk var baba?
Elinden öper. Burada bir tane. Bir de Türkiye'de de çocuklarım var. Onlara hepsini gözlerinden öpüyorum.
Hepsine bir önce selam söyle. Sonra unutmayalım. Adlarıyla.
Hepsini de ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Hepsini de çok çok seviyorum.
Şimdi bir tanesi var, ona bir iş ayarlayacağız Hatay'da. Ah.
İnşallah 5. ayda da ben de Türkiye'deyim. Bir hafta sonu Türkiye'deyim. Türkiye'de de oğlanın bir tanesi zaten devlet işinde. İşi çok güzel.
Oh.
Herhalde tahmin ediyorsam 1-2 haftadır kontağımız yoktur. İlçe Hatay il müdürü oldu ve ilçe müdürü oldu. Ama ikinci oğlanın da inşallah yakın zamanda güzel bir işe koyacağız inşallah.
Helal olsun. Hepimiz zaten çocuklarımız için çalışıyoruz ya. Çocuk Okutmak, yüceltmek, askere göndermek ne güzel ya, değil mi?
Çok güzel duygu.
Sen çocuk geldi mi askerden?
Geldi, geldi. 4 ay, 4 ay oldu.
Ne yapıyor hayvan?
İyi işte, ne olsun Yunus abi.
Vallahi.
Buradan çok güzel keman çalıyor ama hiçbir zaman ona söylemiyorum güzel çaldığını.
O da güzel keman çalar ha. Buradan anneye selam söylüyorsun.
Annemin ellerinden öpüyorum. Güzel annem. Kızımın öyle, kızımı nişanladım. Abilerime çok selamlar. Tüm sevenlerimize.
Hepsi vallahi bile hepsi üstün sazlarıyla. Peki şimdi biliyorsun dünyada bir olay bu savaş. Allah kahretsin. İnşallah biter de.
İnşallah.
Onun vermiş olduğu yoksulluk bütün dünyaya batırdı. Benzinmiş, ekmekmiş, oymuş, buymuş. Sen etçisin, bir de yan bir şeyler yapıyorsun. Yağma değil mi?
Evet, bu savaş inşallah bütün dünyadan kalkar. Savaş diye hiçbir şey olmaz. Bütün insanlar kardeştir. İnşallah hep öyle kalır.
Tabii ki.
Savaş olduktan sonra tabii ki bazı mallarımızı bulamıyoruz. Çok uzaklara gidiyoruz ve çok çok yani Polonya'ya, Hollanda'ya, Berlin'e, yani Polonya'dan et de aldım, yağ alıyorum.
Nereye gidiyorsun almaya? Ne alıyorsun oradan?
Ya şu anda savaş başladıktan sonra Hamburg'da yağ sıkıntısı oldu.
Allah Allah.
Ve Polonya'dan bir 16 ton yağ getirdik. İnşallah bu hafta yine gelecek.
16 ton.
Evet ve 7,5 tonluk arabayla geldi.
Tırla mı getirdin? Ne güzel.
Tırla gibi.
Gümrük yok mu orada burada?
Yok, gümrük yoktur. İşte önümüzdeki hafta yani sıkıntı olanları elimizde buldukça millete ulaştırmaya çalışıyoruz.
Birliği olduğu için. Tabii ki.
Önümüzdeki hafta inşallah yağla un gelecek. Ama etimize de devam ediyoruz. Tabii ki bizim işimiz et. Biz onu yan iş olaraktan şu anda savaşın getirdiği şeyle millete, vatandaşlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama inşallah savaş biter, bizde de yağ biter, un biter, biz etimize devam ederiz.
Özel özel Abbas Özel, o kadar da ki o da güzel. Et satar, eti yaratır. Evelallah. Alkışlayalım Abbas Özel. Haydi bakalım. Alkışlayalım, alkışlayalım Özcan kardeşimizi. Güzel bir ilahi. Canım kurban olsun senin yoluna. Canım kurban olsun Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Şefaat eyle bu kemter kuluna. Adı güzel, kendi güzel. Ah, ah, Muhammed, Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette olur zevki sefası. 18.000 alemin, 18.000 alemin Mustafa'sı. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Adı güzel, kendi güzel Muhammed, Muhammed. Allah Allah. Ya Abbas Baba. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, adı güzel, kendi güzel, ah Muhammed. Adı güzel, kendi güzel Muhammed, Muhammed, Muhammed. Can kurban.
Fırtınası hiç dinmedi. Bahar değil kış bendeki. Güldürmedi hep ağlattı. Öyle bir sevda bendeki. Güldürmedi hep ağlattı. Öyle bir sevda bendeki.
Adana'ya gidek mi?
Şalgamından yiyecek mi? Şarabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş kalk gidek.
Özel etten etleri alıp getirip yiyek. Özel etten ketleri
Alıp yiyek yiyek.
Dostlara tavsiye edip hele güzel kalk gidek. Gidek
Gidek gel gidek. Özel ete gel gidek.
Abbas vardır orada. Yiyek yiyek biz gidek.
Hele gidek can gidek. Özel ete gel gidek. Özel et.
Hataylı Hataylı güzel etler yiyek yiyek. İşte muhabbet budur abi. Dostluk budur. Helal olsun tüm böyle neşeli ve mutlu olanlara. Zaten neşeli olduğun zaman bir şeyi kafaya takmadın mı yaşarsın.
Aynen öyle. Hayat çok güzel tabii kesinlikle.
Değil mi baba? Değil mi?
Evet, evet.
Tabii tabii.
Aynen.
Tabii kurban oldum Allah. Beni unutma diyor kuluna. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap yok yani ama işte unutma diyor. Yani ben varım diyor. Burası ateş, burası mutluluk, burası cennet, burası cehennem. Ona göre. Eti istediğin yerden alacaksın yani. <laughs> Abbas Baba'dan. Evet, son olarak ne diyeceksin abiciğim?
Son olarak ben hemşerim, gururumuz Yunus Bülbül beni evimde ziyaret ettiği için iki tane hemşerimin ve de üçüncü hemşerimin yanında ve özel arkadaşlarım beni yalnız bırakmadıkları için onların hepsine candan içten çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın ya. Evet. Hacı Şen Yaylar. Mardin kapı şen olur.
Le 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 canım, Mardin kapı şen ola, yinenim aman ola.
Buralardan yar seven vallahi serhoş olur. Hey le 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 canım, le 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 ne hanımı, sormuyorsan hiç halımı. Sineme vura vura çürüttüm er yanımı. Le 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 hanım, le hanımı hanımı, sormuyorsan hiç halımı. Sineme vura vura çürüttüm er yanımı. Le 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 le
Le le le le hanım.
Damınıza damınıza kar yağdı.
Hele kaldı.
haftaya Damımıza
damımıza kar yağdı. Bu keyif haftaya kaldı. Hele kardeş sevdiğim yollara bekar kaldı.
Le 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 canım, le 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 hanım ey, sormuyorsan hiç halımı. Sineme vura vura çürüttüm er yanımı. Le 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 hanım. Tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin Ramazan'ını kutlarım. İyi iftarlar, mutluluklar. Mardin olsun, Nusaybin olsun, Hatay olsun, Adana olsun. Hepsi bizim. Kırmızı, beyaz, Batman hepsi bizim. Türkiye bizim evelallah. Ondan güzel memleket yok. Allah'a ısmarladık. Haydi baba, haydi Abbas. Haydi Özel Et.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa. Yatsam da uyuyamam aklım Milay'da. Saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog. Ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini. Böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.